Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber 2021 yaz transfer dönemini değerlendireceğiz. Önemli iddialar var, önemli transfer haberleri var. Haydi videomuza başlayalım arkadaşlar. Transfer haberlerimize ülkemizden başlayalım arkadaşlar. İlk isim Yunus Belhanda. Arkadaşlar oyuncunun sözleşmesini Galatasaray haklı sebep iddiasıyla feshetti. Oyuncu Türkiye'den ayrılmak istemiyor. Başakşehir ve Fenerbahçe ile görüştüğü biliniyor. Aslında Fenerbahçe'ye 9 yıl önce bir anlaşmaya varmışlardı ama daha sonra araya Montpellier'e girdi ve oyuncu Montpellier'e gitmişti arkadaşlar. Şu an oyuncu Galatasaray'dan ayrıldığı için benim gözümde Fenerbahçe'ye bir adım daha yakın. Arkadaşlar oyuncuyu Beşiktaş'ın da istediği yönünde haberler gelmişti. Ancak Beşiktaş'ın son yaptığı açıklamada Belhanda ile ilgilenmediklerini söylediler. Dediğim gibi oyuncu Fenerbahçe'ye bir adım daha yakın arkadaşlar. Arkadaşlar bir de Fenerbahçe'de Boupendza iddiaları vardı. Arkadaşlar Hatayspor'a devre arasında Krasnodar'dan bir teklif gelmişti. 8 milyon euro civarında. Ancak Hatayspor kabul ettiği halde Boupendza teklifi kabul etmedi. Türkiye'de kalmak istediğini söyledi. Arkadaşlar geçtiğimiz günlerde her iki cepheden de açıklamalar geldi. Hatayspor cephesinden gelen açıklama, Boupendza Türkiye'de kalacaksa Fenerbahçe'nin almasını isteriz gibi bir açıklama yapıldı. Fenerbahçe cephesinden gelen açıklamada ise arkadaşlar Boupendza ligimize renk katan önemli bir golcü. Ancak biz Fenerbahçe olarak bu oyuncuyla kesinlikle ilgilenmiyoruz. Ayrıca telaffuz edilen 8-10 milyon euro gibi bir rakamla hiçbir futbolcu vermeyi düşünmeyen bir yapımız var gibi bir açıklama geldi arkadaşlar. Fenerbahçe'nin yaptığı açıklamaya göre arkadaşlar Boupendza transferi büyük ihtimalle veto edildi. Fenerbahçe'nin Boupendza transferini veto etmesinin sebebini şöyle açıklayabiliriz arkadaşlar. Yaz transfer dönemi ve ara transfer döneminde çok fazla yapılan transfer ve çok fazla harcanılan para Fenerbahçe'yi geri adım atmaya zorlamış olabilir arkadaşlar. Ve bir de arkadaşlar UEFA'dan ceza gelebilir endişesi Fenerbahçe'yi yine geri adım atmaya zorlamış olabilir arkadaşlar. Benim bu transferdeki görüşüm ise arkadaşlar Fenerbahçe'nin şu anki forvetleri yeterli verimi sağlayamadı. Bu yüzden oraya yapılan bir Boupendza hamlesi oradaki verim sorununu çözecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Siz de görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Arkadaşlar Trabzonspor'un kalecisi Uğurcan Juventus yetkilileri tarafından izleniliyor ve beğeniliyor. Arkadaşlar Uğurcan kardeşimiz 15-16 milyon euro civarında sene sonunda Juventus'a transfer olacaktır. Juventus'un bu transferi yapma sebebi ise Buffon'un çok fazla yaşlanması ve Szczesny'ye bir alternatif olmaması Uğurcan Çakır transferini güçlendiriyor. Uğurcan Çakır'a da başarılar diliyoruz. Umarım en iyi yerlere gelir. Ronaldo Juventus Şampiyonlar Ligi'nde tutamadı arkadaşlar. Ronaldo Juventus'a geldiğinden beri Juventus 3 yıldır Şampiyonlar Ligi'ne çeyrek finalde veda ediyor. Bunun faturası da Pirlo ve Ronaldo'ya kesildi arkadaşlar. Ronaldo için çıkan transfer haberlerinde Ronaldo'nun Paris'e ya da Manchester United'a gidebileceği yönündeydi arkadaşlar. Ancak her iki kulüpte Ronaldo'yu kadrosunda görmek istemediğini açıkladı. Son çıkan haberde ise Ronaldo'nun sezon sonunda Real Madrid'e döneceği yönünde arkadaşlar. Benim şahsi fikrim ise arkadaşlar Ronaldo Real'den ayrıldıktan sonra Real büyük güç kaybetti. Ronaldo tekrar Real Madrid'e dönerse Real'in eski günlerini aratmayacağı yönünde arkadaşlar. Arkadaşlar tam bu transfer haberleri konuşulurken dün Ronaldo Cagliari karşısında hat-trick yaptı. Bu da Ronaldo'nun hala yaşlanmadığı, hala ne kadar iyi bir oyuncu olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Arkadaşlar Real Madrid'de Sergio Ramos'un kollarını açıp beklediği iki isim var. Haaland ve Mbappe arkadaşlar.
Köklü bir değişime gitmek isteyen Real Madrid'de Haaland ve Mbappe'ye ayrılan bütçeler şöyle arkadaşlar. Mbappe yıllık 36 milyon euro, Haaland ise yıllık 9 milyon euro net garanti ücret talep ediyor arkadaşlar. Bu da vergilerle birlikte iki oyuncu için senelik 92 milyon euro ediyor arkadaşlar. İki oyuncunun 150'şer milyon eurodan 300 milyon euro da bonservis bedeli istendiği göze önüne alınınca arkadaşlar 6 yıllık bir sözleşme karşılığında toplam 852 milyon euroluk bir maliyet olacak Real Madrid'e. Arkadaşlar Ronaldo'nun Paris'e gitme ihtimali yok ama ben her iki takımın hücum hattı içinde bir hücum opsiyonu oluşturdum. Real Madrid'de Ronaldo, Haaland, Mbappe üçlüsü, Paris'te Mbappe, Ronaldo, Neymar üçlüsü. Arkadaşlar ben olsam Real Madrid'in üçlüsünü seçerdim. Siz olsanız hangi üçlüyü seçerdiniz? Yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Real Madrid ile sözleşme yenilemeyen Varane'la Manchester United ilgileniyor arkadaşlar. Varane'ın sözleşmesi 2022 yılında bitiyor arkadaşlar. Oyuncu ile Manchester United ilgileniyor. Oyuncu da Manchester'a sıcak bakıyor. Real Madrid'in de takımda köklü bir değişime gidecek olması transferini kolaylaştıracaktır arkadaşlar. Benim fikrim ise Varane ile Maguire'ın iyi bir ikili olabileceği arkadaşlar. Manu için de iyi bir transfer olacaktır. Bekleyip göreceğiz. Yaz transfer dönemi yaklaşırken transfer haberlerinin ardı arkası kesilmiyor arkadaşlar. Yeni sezon öncesi büyük bir yatırım yapıp kadro kalitesini ciddi bir şekilde arttırmayı hedefleyen Real Madrid'in bir diğer hedefi ise Riyad Mahrez arkadaşlar. Ama arkadaşlar Real bu transferi ne kadar istese de City onu bırakmayacaktır. Ama karşılarında da Real Madrid var tabii ki. Belli ki Real için yaz transfer dönemi çok hareketli geçecek. Sözleşmesi bitecek bir diğer oyuncu da Diego Costa arkadaşlar. Geçen yıl onu göndermek isteyen Atletico bunu başaramamıştı. Bu yıl ise Luis Suarez'in takıma katılmasıyla Costa'nın forma şansı iyiden iyiye azaldı arkadaşlar. Bu yılın sonunda Benfica'ya transfer olması bekleniyor arkadaşlar. Edinson Cavani'nin de ülkesi Güney Amerika'ya dönmesi gündemde arkadaşlar. Edinson Cavani'nin babası Luis Cavani şu açıklamalarda bulundu. Oğlum İngiltere'de mutlu değil. Ailesinin yanında olmak ve Güney Amerika'da bir takımın formasını giymek istiyor. Ben de Edinson'un büyük kupalar için savaşan bir takıma transfer olmasını istiyorum. Boca Juniors başkanının yardımcısı ile birçok kez görüştü. Boca forması giymek istiyor. Bu da artık Cavani'nin emekli olma vaktinin geldiğini gösteriyor arkadaşlar. Arkadaşlar, Roma'nın teknik direktörü Paulo Fonseca sezon başında Leicester City'ye kiralanan Cengiz Ünder'le ilgili açıklamalarda bulundu. Açıklamaları şöyle arkadaşlar. Hiçbir zaman Cengiz'in harika bir oyuncu olmadığını söylemedim. Tersine çok iyi bir oyuncu ama benim ideal takımımda yer alması zor. Farklı tarzda oynayan bir takım için kesinlikle mükemmel bir isim olacaktır açıklamalarında bulundu. Bu da Cengiz Ünder'in Roma'ya tekrar geri dönmeyeceği anlamına geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar transfer haberlerimizin sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.